Âyet-ül Kübra kâinattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Tevhid hakkında iki makamdan ibaret 7. şua olan Âyet-ül Kübra Risalesinin ikinci makamının bir kısmıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's-semâvâtu's-seb'u vel-ardu ve men fîhinne ve in min şey'in illâ yusebbihu bihamdihi velâkin lâ tefkahûne tesbîhahum innehu kâne halîmen gafûrâ. Bu ayet-i muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfa-i tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkerane bir ziyafetgâh ve gayet sanatkârane bir teşhirgâh ve gayet haşmetkârane bir ordugâh ve talimgâh ve gayet hayretkârane ve şevkengizane bir seyrangâh ve temaşagâh ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagâh olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu Kitab-ı Kebîr'in müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızıyla yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar, görür ki bir kısmı arzımızdan 1000 defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden 70 derece süratli yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür-ü rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mürekkep bir hakikat, bu azameti ve ihatatı ile o semavat halikinin vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder manasıyla birinci makamın birinci basamağında La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihi semavatu bi cemî'i mâ fîhâ bi şehâdeti azameti ihadati hakikati teshiri ve't-tedbiri ve't-tedviri ve't-tanzimi ve't-tanzifi ve't-tevzifi vâsi'atil mükemmele bil müşahede denilmiştir. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevv-i sema denilen ve mahşeri acayip olan feza gürültü ile konuşarak bağırıyor. Bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir, onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler, görür ki, zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti, yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir. Ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber, muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi, birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir, bütün eczaları istirahata çekilir, hiçbir eseri görülmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat, belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve hayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir dest-i gaybi tarafından gayet şuurkârane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor.
Sonra yağmura bakıyor, görür ki o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeğe bakar ve ra'dı gök gürültüsü dinler, görür ki pek acib ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar, kendi kendine der ki, atılmış pamuk gibi bu camit, şuursuz bulut elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki, bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir ve gayet lütufkâr ve ihsanperver ve gayet keremkâr ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir. Güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür, güneşin şiddet ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der: bu camit, hayatsız, şuursuz, mütemadiyen çalkanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkârane işler ve ihsanlar ve imdatlar bilbedahe ispat eder ki, bu çalışkan rüzgarın ve bu cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareketi yok. Belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler bir nefer gibi hava içinde cereyan eden her bir emri Rabbani'yi dinler, itaat eder ki bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk-u idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatına ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve müvellidül humuza, oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misliyken zemin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir desti hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifir riyahi ve's-sehabil musahhari beyne's-semâi vel-ard ayetinin tasrihiyle, rüzgarın tasrifiyle hadsiz Rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle hadsiz rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacibül vücud ve kadiri külli şey ve alimi külli şey ve bir Rabbi Zülcelali vel İkram'dır der, hükmeder. Sonra yağmura bakar, görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşhaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki, hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki, fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların müvazene ve intizamlarını bozmuyor. Katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz müvellidül ma ve müvellidül humuza, hidrojen, oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su, yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur, ancak bir Rahman-ı Rahim'in hazine-i gaybiye-i rahmetinde yapılıyor ve nüzuliyle وَهُوَ الَّذ۪ي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنْشُرُ رَحْمَتَهُ ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra Ra'dı dinler ve berke şimşeğe bakar görür ki bu iki hadise-i acibe-i cevviye tam tamına ve yusebbihur ra'du bihamdih ve yekâdü senâ berqihi yezhebu bil ebsâr ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültü ile cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerle baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar.
bir müdebbir-i hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı cevviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatin yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Âmentü billah der, birinci makamın ikinci mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihil cevvu bi cemî'i mâ fîhî bi şehâdeti azameti ihâdati hakîkati teshîri ve tasrifi ve tenzili ve tedbiril vâsi'atil mükemmele bil müşahede fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkür müşahedatını ifade eder. İhtar. Birinci makamda geçen 33 mertebe-i tevhidi bir parça izah etmek isterdim. Fakat şimdiki vaziyetim ve halimin müsaadesizliği cihetiyle yalnız gayet muhtasar bürhanlarına ve mealinin tercümesine iktifaya mecbur oldum. Risale-i Nur'un 30, belki 100 risalelerinde bu 33 mertebe delilleriyle ayrı ayrı tarzlarda her bir risalede bir kısım mertebeler beyan edildiğinden tafsili onlara havale edilmiş. Sonra o seyahat-ı fikriyeye alışan o mütefekkir misafire, küre-i arz lisan-ı haliyle diyor ki, gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelere bak ve sayfelerimi oku. O da bakar görür ki, arz, meczub bir mevlevi gibi iki hareketiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daireyi, Haşr-ı Azam'ın meydanı etrafında çiziyor ve zihayatın 100.000 envaını bütün erzak ve levazımatlarıyla içine alıp, feza denizinde kemale müvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musahhar bir sefine-i Rabbaniyedir. Sonra sayfelerine bakar görür ki, bablarındaki her bir sayfesi binler ayatıyla arzın Rabbini tanıttırıyor. Umumunu okumak için vakit bulamadığından, yalnız bir tek sayfa olan zihayatın bahar faslında icat ve idaresine bakar, müşahede eder ki, 100.000 envaın hadsiz efratlarının suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor ve gayet rahimane terbiye ediliyor ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor ve gayet müdebbirane idare olunuyor ve gayet müşfikane iaşe ve it'am ediliyor Ve gayet rahimane ve rezzakane hadsiz ve çeşit çeşit ve lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan ve birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden, çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Her bahara bir vagon gibi hazine-i gaybtan 100.000 nevi et'ime ve levazımat kemali intizam ile yüklenip zihayata gönderiliyor. Ve bilhassa o erzak paketleri içinde yavrulara gönderilen süt konserveleri ve validelerinin şefkatli sinelerinde asılan şekerli süt tulumbacıklarını göndermek o kadar şefkat ve merhamet ve hikmet içinde görünüyor ki bilbedahe bir Rahman-ı Rahim'in gayet müşfikane ve mürebbiyane bir cilve-i rahmeti ve ihsanı olduğunu ispat eder. Elhasıl bu sayfe-i hayatiye-i bahariye haşr-ı azamın 100.000 numunelerini ve misallerini göstermekle فَانْظُرْ إِلَى آثَارِ رَحْمَةِ اللّٰهِ كَيْفَ يُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا إِنَّ ذَٰلِكَ لَمُحْيِي الْمَوْتَى وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ ayetini maddeten gayet parlak tefsir ettiği gibi bu ayet dahi bu sayfenin manalarını mucizane ifade eder ve arzın bütün sayfeleriyle arzın büyüklüğü nispetinde ve kuvvetinde la ilahe illahu dediğini anladı. İşte küre-i arzın 20'den ziyade büyük sayfelerinden bir tek sayfenin 20 veçinden bir tek veçinin muhtasar şehadetiyle o yolcunun sair vecihlerin sayfelerindeki müşahedatı manasında olarak ve o müşahedatları ifade için birinci makamın üçüncü mertebesinde böyle denilmiş. La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle alâ vücubi vücudihi fi vahdetihil ardu bi cemî'i mâ fîhâ ve mâ aleyhâ bi şehâdeti azameti ihâtati hakikati teshîri ve't-tedbîri ve't-terbiyeti ve'l-fettâhiyeti ve tevzi'il buzûri والمحافظة والإدارة والإعاشة لجميع ذوي الحياة والرحمانية والرحيمية العامة الشاملة المكملة بالمشاهدة.